Avrupa Futbol Şampiyonası'nda en çok gol atan oyuncular. İlk olarak en çok gol atan isim Ronaldo, yıldız oyuncu toplamda 14 gol atarak rekoru elinde bulunduruyor. Sonraki isim ise Michel Platini. Platini sadece bir turnuva oynamasına rağmen 9 gol ile ikinci sırada. Platini'den sonra Alan Shearer var, İngiliz oyuncu toplam 7 gol attı. Bir sonraki isim bir diğer üçüncü Griezmann var, Griezmann 10 maçta 7 gollük katkı verdi. Dördüncülük taşıyan 6 kişi var, İlkin Ruud van Nistelrooy 8 maçta 6 gol attı. Patrick Kluivert başka bir Hollandalı olan yıldız oyuncu 9 maçta 6 gol buldu. Wayne Rooney, İngiltere'nin efsanelerinden olan yıldız, 10 maçta 6 gol katkısı verdi. Thierry Henry, Fransız yıldız 11 maçta 6 gol attı. Zlatan İbrahimovic, İsveç'in yaşlanmayan yıldızı, 13 maçta 6 gol attı. Sonraki Portekizli Nuno Gomes, başarılı futbolcu, 14 maçta 6 gol attı.